Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben ve Ed oynuyoruz. Bu arkadaşlar yeni seriye başladık. Bunun bunun üzerinde siz sizden süper bir like patlaması bekliyorum. O, o zaman siz de arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. New game diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu oyunu eskiden oynuyordum ben. Şöyle geçelim. Burada öyle lal, burada öyle bıdı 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 diyorlar. Bıdı bıdı konuşuyorlar. Hadi bakayım. Şöyle arkadaşlar gidelim. Kafamı çıkarırım ha. <laughs> Arkadaşlar kafa kafa çıkarma da var. Ulan. Siz kimsiniz? Arkadaşlar oyunu sevdiyseniz yorumlara üç yüz yetmiş sekiz yazın. Arkadaşlar kaf kafa koptu. Kafa gitmiyor. Kafa ne oluyor kafaya? Hmm. Şöyle gidelim. Tak kafayı. Oha. Eyle açalım kapıyı. Aç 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 aç. Acelem var lo. Ya. Hadi bakalım gidiyorum. Ya hemen bitir. İşte bu arkadaşlar, geçtim. İşte bu, işte bu. Continue diyelim arkadaşlar. Dön dön. Ve şimdi arkadaşlar ikincideyiz. İkincideyiz. Loading. Hadi bakalım, hadi bakayım. Ve ünlü ben et sahaya çıkıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Alkışlarınızla gidiyorum. Şöyle şöyle gidelim arkadaşlar. Dan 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 dan. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hayır, düşmeyelim. Tamamdır. Şöyle gidek. Gidek. Gidek, gidek. Allah. Allah. Çok güzel. Şu tavukları patlatalım. Neredesin? Patlattık. Öldü. Bayramda tavukları kestik arkadaşlar. Ne oluyor la? Neden şimdi sen orada bayıldın? Hop. Tamamdır. Of. Çok pis yedik onu ya. Selamun aleyküm. Lan. Selamun aleyküm. Allah lan. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Hayır, hayır, kopça. <laughs> Kafam koptu, hayır. Arkadaşlar bu nedir ya? Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyoruz, şöyle gidiyoruz. Şöyle, şöyle. Oha. Onu ben görmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu nedir ya? Normalde ben buralara geçerim arkadaşlar. Cidden geçerim ama. Çok güzel. Tamamdır. Tamam. Sakin, sakin. Acele etmeden. Tamam. Şöyle. Oha. Ne vurdu be? Kaç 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 kaç. Sanki kafama çekiç vuruyorlar arkadaşlar ya. Kesme beni. Allah, iki kolum da kesildi, ben gidiyorum. Allah, iki kolum kesik. İki kolum kesik, ben gidiyorum. Do do do. Hadi gidelim. Allah. İki, iki kolun kesikse neden ölmüyorsun peki? <laughs> Arkadaşlar bu da bir durum yani. Arkadaşlar neden ölmüyor? Çünkü zombi. Selamun aleyküm. Ayağım da kayboldu. Ayağım da kayboldu. Ayağım da gitti arkadaşlar, hala koşabiliyorum. Neden? Çünkü zombi olduğu için. Bir türlü ölmedin be zombi. Lan! Arkadaşlar olmadı ya. O kadar gelmiştim. Neyse şöyle atla. Atla ben Met. Allah bitla. Allah bu çok hızlı dönüyor. Gidiyorum arkadaşlar. Allah bu birazcık hızlı dönüyor. Hop şöyle gidelim arkadaşlar. Allah! <laughs> Elle kafayı tak, çabuk gitmem lazım. Ya bir yürü. Vur lan. Ya ya bir çekilin o. Arkadaşlar yapamadık. Orada yetişmem lazımdı. Yapamadım. Şöyle. Şöyle ben gidiyorum. Ben hızlı hızlı hızlıca gidiyorum. Buraları hızlıca geçeceğim. Allah yalnız aa orada bir tane ne geçelim. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Ya bu nereden ya? Ya cidden hayır hayır, koş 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 lan. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu sefer geçeceğim, merak etmeyin. Merak etmeyin. Geçeceğim dediğim ama geçemedim. Buradan demir yemezsek çok güzel olur. Muhteşem olur. Her şey güzel gider.
Of. Hayır. Bak işte orada neden? What? Ya yuh la yuh. Ya arkadaşlar ya vallahi çıldıracağım. Ha tamam. Bir tane demir şey sandım. Şöyle hayır geliyor geliyor. Hop ben gidiyorum. Bak bir kere de şuradan demir yemeyelim arkadaşlar. Şöyle koş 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 koş. Ha. Hayır hayır. Ohoho işte bu. İşte bu arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah. Selam. Allah ay. Ay. Arkadaşlar kesiliyordum. No hit geçiyorum. No hit geçiyorum arkadaşlar. Damage yemedim. Arkadaşlar şimdi burası tehlikeli ama. Burası çok tehlikeli. Kesilme şeyine uğrayabilirsiniz. Bıçakla oynamayın. <laughs> Allah. Tamamdır. Geçtik onda. Kaç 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 kaç. Hop. Tamamdır. Seyirciler ben izliyor musunuz? Of. Çok güzel geçtim orada. Gıdı, gıdı. Neyse maymun oldum. Hua. Bir, bir kolum var arkadaşlar. Bir de hiç e, ayağım yok. Öyle yürüyorum. Ah. Gel buraya çocuk. Seni yakalayacağım. Yakalayamadık be. Of. Kaçtı ya. Neyse arkadaşlar bu kadar. Neyse arkadaşlar bu, bu kadar yeter. Bu serinin devamı gelecek. Ve siz, ve siz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.